Herkese merhaba arkadaşlar. Arçelik hissesinin e, analizini yapmaya çalışalım. Teknik analizini. H G V Trade sayfasına geliyoruz ve sayfadan panele giriş yaptıktan sonra hemen e, sembol ara kutucuğumuza Arçelik diye yazıyoruz ve karşımıza Arçelik bilgileri geldi. Şimdi hafta sonu videosu bu. Artık videoların kapaklarında da hafta sonu çektiklerimi belirtiyorum. E, hafta sonu videolarında dip zirveye ve radara bakıyoruz ne olur ne olmaz diye. Şimdi dip, dip zirveye baktığımız zaman e, Arçelik hissesinde iki bin yirmi yılında dip fiyatlardan, yani üç yüz kırk dokuz gün önce dip fiyatlardan on iki kırk iki civarında e, hisse senedi alan bir yatırımcı şu an yüzde seksen iki, yüzde yüz seksen iki e, karlı durumda. Şu anki kapanış fiyatı otuz beş T L olarak görünüyor. Zirveden alan biri, iki bin yirmi zirvesinden alan biri de yüzde on karlı durumda ve iki bin on, e, iki bin yirmi zirvesi de otuz bir nokta altı görünüyor. iki bin yirmi birde gördüğü zirve fiyat otuz virgül kırk ve şu an, e, iki bin yirmi bir dibinde, pardon yanlış söylemiş olabilirim. iki bin yirmi bir dibinde otuz virgül dördü görmüş ve şu an buradan da yüzde on beş primli. iki bin bir, iki bin yirmi bir zirvesinden ise yüzde bir, yüzde bir nokta altmış sekiz aşağıda görünüyor. Şimdi geçen yıldan itibaren borsada herhalde primlenmeyen çok nadir hisse vardır. Birçok hisse ciddi şekilde primlendi. Yani bu görüntüye baktığımızda radar analizinde de fiyat hareketli ortalamaların üzerinde çıkacak ki çok doğal. Şu an hepsinin üzerinde. Burayı her zaman kontrol edin. Golden Cross'ları, Golden Dead'leri buradan takip edebilirsiniz. Özellikle tarama listesini de buralarda verdiğimiz için buralardan takip etmeniz, e, sizin için çok iyi olacaktır. Hemen grafiği açıp grafikten Arçelik'i konuşmaya başlayalım.
Şimdi grafikten açtığımızda ne yapacağız? Önce bir trendin gücünü ölçeceğiz. Trendin gücünü nasıl ölçüyoruz arkadaşlar? Sitenin içerisinde H G V Trade'e ait yazılımda göstergelere tıklıyorsunuz ve burada H G V Trade lazere geliyorsunuz. Şimdi bu lazere geldiğimizde bize bir trend verecek. Bu trendin de neyini göreceğiz? Gücünü göreceğiz. Yukarı yönlü hareket ettiğini şu an zaten ekranda görüyorsunuz. Şimdi ara ara gözünüze çarptıysa hemen ara ara gördüğünüz gibi burada trendlerde zayıflama oluyor. Fakat sonrasında trendi bayağı bir sürdürüyor. Yani şu kadar bir mesafede sürdürüyor. Yine aynı şekilde trendde mesela şu mesafeden sonra bir zayıflama var. Fakat yine trendi sürdürüyor. Bu defa çok daha çabuk bir zayıflama belirtisi gördük. Şimdi tekrar bir trendin güçlendiğini görüyoruz şurada. Şimdi trendin güçlenmesi yukarı gidecek manasında gelmemeli hiçbir zaman. Her zaman bunu söylüyoruz. Trendin güçlenmesi, güçlenmesi arka tarafta başka hesaplamalarla yapılıyor. Yani bu sadece fiyatla alaka, alakalı olarak değil. Para giriş çıkışları da dahil olmak üzere birçok veri üzerinden biz bunu hesaplayıp güçlülük ve güçsüzlük analizi yapmaya çalışıyoruz. Yalnız şuna da dikkat edin. Çok sık şekilde eğer ki e, ve yakın mesafede güçlü zayıf güçlü zayıf görüntüler oluşturursa sıkıntı. Mesela şu son dönemde düzlükten sonra bir zayıflık ve bu zayıflık biraz diğerlerine göre uzun sürmüş durumda. Burada ne yapacağız? Her zaman dikkatli olmakta fayda var diyeceğiz. Şimdi nasıl dikkatli olacağız? Dikkatli olmanız için size platformda şunu sunuyoruz arkadaşlar. Platformu kullanın. Yani platformun size sunduğu bütün özellikleri büyük fotoğrafı görmek için kullanın. Şimdi elimize güçlü bir Arçelik trendi görünüyor. Güçlenmiş bir Arçelik trendi görünüyor. Yalnız tabii buna bakmayacağız sadece. Uzun vade hesaplamalarını açacağız ve önümüzde bu güçlülüğü engelleyecek ne var ona bakacağız. Uzun vade hesaplamasını açtık. Uzun vade hesaplamasında bir karar bölgemiz var. Her zaman konuştuğumuz fiyatların üzerinde bulunmasını istediğimiz bir bölgedir burası. otuz virgül kırk diye görünüyor ve bu otuz virgül kırkı aştıktan sonra bakın bir zayıflama gerçekleşmiş burada. Aynı şekilde bakın buradaki zayıflık yine direncin olduğu bölgede gerçekleşmiş. Şimdi burayı kırmayı başarmış ve devam ediyor trend. Şimdi trend devam ederken o zaman ilk başta uzun vade hesaplamasına göre bizim için kritik bölge, destek bölgesi neresi olacak? Karar bölgesi, yani otuz virgül kırk.
Peki buradan sonra giderse, yukarı yönlü bir hareket yaparsa uzun vadede ilk direnç neresi oluyor? Uzun vadedeki ilk direncimiz de kırk virgül kırk beş. Yukarıdaki ilk direncimiz bu. Şimdi hangi yöne gideceğiyle alakalı bir şey yorumlamayın sakın. Siz sadece takip edin. Tabii ki bu mesafe çok uzun. Biraz sonra bu bölgeyi daha da küçülteceğiz ve orta vadeden bakacağız. Yani basamak basamak takip etmeniz çok önemli. Basamak basamak. Yani bir merdiven çıkıyormuş veya bir merdivenden iniyormuş gibi takip etmeniz her zaman çok önemli. Şimdi uzun vadeyi kaldıralım. Elimizde bu veriler var. Bunlar kenarda bulunsun. Orta vadeyi açalım. Orta vade hesaplamasında görüntü nasıl? Ki benim her zaman takip edin dediğim öncelikle büyük dalgaya mutlaka bakın. Büyük periyoda mutlaka bakın. Sonra orta vadeden bu basamakları, merdivenleri izlemeye çalışın. Şimdi uzun vadeden sonra orta vadede bizim için önemli olan yine karar bölgesi gibi önemli bir nokta tam da bu bölge, yani geçiş bölgesi. Bakın geçiş bölgesinin niye önemli olduğunu hisse daha önceden size defalarca göstermiş. Yani geçiş bölgesi özellikle hesaplamasında çok titizlendiğimiz bir bölge. otuz beş nokta kırk ikiyi gösteriyor. Şu anki fiyat kapanışı otuz beş nokta sıfır altı. Peki ben bunu nokta atışı mı alacağım? Hayır. Ne diyorum hep? Diğer videolardan bizi izlediyseniz. Mantık şudur. Geçiş bölgesinin üstü ve altındaki destek dirençler böyle bir çekersiniz. Burası bir kanal oluşturur. Bu kanal bizim için fiyatların tavır değiştirdiği, davranış değiştirdiği bölgelerdir. Uzun vadeye bakmıştık ya. Şimdi eğer bir fiyatta herhangi bir yönde istikrar bekliyorsak, yani yukarı yönlü gidişinde bir istikrar veya aşağı düşüşünde istikrarlı bir düşüş, istikrarlı düşüş biraz garip oldu ama aşağı yönlü gidişinde devam edeceğiyle alakalı bir şeyler bakıyorsak ne diyoruz hep? Burada bakmamız gereken şey her zaman geçiş bölgeleri ve oradaki kanal. Şimdi bu kanal iki bölümden oluşuyor. Bu iki bölümden oluşan kısımda üst taraf her zaman bizim için daha pozitif bir tavırda olduğumuz yerdir. Alt taraf biraz daha tedirgin olduğumuz yerdir. Buraya da eksi koydum. Şimdi pozitif iyidir, negatif kötüdür diye yorumlamayın. Burada şunu söylemeye çalışıyoruz. Madem biz bu büyük kanalı takip ediyoruz, bu kanalın da içerisinde önem derecesine göre yukarısı daha olumlu, aşağısı daha dikkatli olmamız gereken bölge. Fiyatlar böyle takip edilmeli. Yani şu an fiyat nerede? Bu eksi dediğimiz bölümde. O zaman siz ne yapmalısınız? Burada fiyatın önce otuz beş nokta kırk ikinin üzerine geçişini izlemeniz gerekiyor.
Altında kalırsa sıkıntı mı? Hayır. Yani şöyle söyleyeyim, bir hastalık geçiriyorsunuz, evde tek başınızdasınız ve bir ilaç alıp atlatabiliyorsunuz. Yani çok da böyle gözetim altında olmanıza gerek yok. Yukarısı birazcık daha gözetim altında olma ihtiyacı duymadığımız yer. Ama alt taraf tamamen artık dikkatli olmamız gereken, bolca izlememiz gereken bölge. Bu da kaça denk geliyor? otuz dört yirmi dört ile otuz beş kırk iki arası. Peki bunların içerisinde nasıl yapalım o zaman? Burada şunu yapacaksınız. Özellikle madem burası bir kanal, bu kanalın önemli bir bölgesi alt taraf ise kırmızıyla burayı çiziyorum. Eğer yukarı yönlü gidecekse ve biz bunu daha pozitif karşılıyorsak bu durumu, burayı da üst kanal diyeceğiz. Ve bizim için sınır bölgesi de bu geçiş bölgesidir. Bizim için bu çizginin üzerinde kalması ne diyoruz? Her zaman daha mantıklı. Eğer fiyat dinlenmek istiyorsa gelip buralarda dinlenebilir. Altta dinlense ne olur? Burada da herhangi bir sıkıntı yok ama diyoruz ya, burası biraz daha böyle tedirgin, dikkatli izlediğimiz bir bölge arkadaşlar. Genel olarak Arçelik'te gördüğümüz şey şu an bu. Beğeni ve yorum sayısına göre tekrar bunu konuşacağız arkadaşlar.